Merhaba arkadaşlar. Benim adım Efe. Ee, yanımda mısır cipsi var.
Hı.
Patlamış mısır var yanımda. Hoş geldin <laughs> patlamış mısır.
Patlamış mısın? Efe.
Ve aklını kaçırmış Emo var. <laughs>
Efe'ye bak takılmış. Efe. Sen bunu YouTube açacak mı?
Ne YouTube la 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 la.
Açacak mı? Açacak mı?
Ay neyi açar?
Abi Bluetooth'a gir,
Muhabbet dedin ya demin.
Ne montajı lan?
eşleşeceğim seninle.
Kork. Ha, Foxy Bey bakıyor. Saat bir oldu. Foxy tipsiz Fox bakıyor.
Tamam. Oha! <laughs> Abi şuna baksana. <laughs> Eşleştiğim kişinin adı. <laughs> O sensin.
Tip, tipsiz
Ben de seni zaten inek diye kaydetmiştim. <laughs>
tipsiz çıka var karşımda. Tipsiz. Tipsiz tipsiz tipsiz. Tipsiz tipsiz tipsiz. Tipsiz çık. Tipsiz çıkaya bak.
Hadi Efe gel içeri gidelim.
Abi gel Bluetooth'um açık. Tipsiz.
Estes de o Estes çek.
Tipsiz. Tipsizden bir mesaj.
Tıkla.
Ciyaf. Ya iki kapıyı da kapattırdılar. Bak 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 geliyor herkes.
Emre balıklara gel.
Gitmiş on.
Ha, çektim. Çektikçe çekerim.
Foxy Foxy.
Bir dakika Efe, Efe gel.
Evet. Foxy Foxy Foxy.
Sizin videolarınızı atıyorum.
Foxy.
Ege kay.
Ama
Öleceğiz.
sana tipsiz
Ege.
Ölümü.
dedim. Tipsizler uçtu. Bu tipsizi gördünüz mü? Bu tipsizi gördünüz mü?
Ege sen de al gel.
O biraz öyle kalsın. Bu biraz böyle kalsın. Hala burada.
Efe'nin şimdi videolarını izliyoruz. Minecraft videolarını.
Klika.
Bu zombileri görüyorsunuz. Ve
İnternete bağlandık şimdi.
zehirli atıklar yerler. Bakın uzaylı yemişi. Ve bir bardak uzaylı boşluğu.
Ege sen yer misin? Bak.
Gördüğünüz gibi.
O da yiyor.
Bu ne biçim bir yemek? Pizza uzaylı. Eşyalarına bakın. Bu ne?
Efe bunun ismi ne bu çek, e, şeyi çeken?
Ciddi misin?
Evet.
Sana demiyorum.
Oha! Oha!
Ay, telefon.
Hadi arkadaşlar altı olsun saat. Foxy iyilik et gelme. Vallahi Fo- Foxy gelmezse yenebiliriz. Hadi Foxy iyilik, et, iyilik et. Bir iyilikten anlarsın sen. Foxy'sin nasıl olsa. Nasıl olsa Foxy'ler iyilik yapmaz. Onun ismi Foxy'dir çünkü Foxy'ler iyilik yapmaz. İsmi Foxy nasıl olsa, nasıl olsa Foxy'ler iyilik yapmaz. Yapmaz. Foxy'dir onun ismi. Foxy.
İyilik yapmaz mı yapar mı?
Evet. Hadi, hadi dua ediyorum. Dua ediyorum. Yenelim artık. Yenelim, bıktım. Hadi yenmek üzereyiz. Yendik! Altıncı! Vay, geçtik! Geçtik! Altıncı gecedeyiz. Vay! Vay! Süper!
Minecraft.
Aa, hediye çekini aldık. Yeah! Sonunda yendik.
Ege sen de al gel ya buraya.
Ama son gece.
Evet.
Ege.
Hadi arkadaşlar altıncı geceyi oynuyoruz. Ve altıncı gece başladı. Oh, sonunda geçtim beşinci gece.
Efe sen ortaya geç o zaman.
Beşinci geceyi geçtim, altıncı gecedeyim. Bu nedir?
Gelelim Ege. Ege al hani.
Çakallık yapıp geçtim be ya. Oh. Bir oh diyorum artık ya. Bir rahatladım, rahatladım. Umarım Golden Freddy krizine uğramayız değil mi Emre? Golden Freddy diye birisi var. Şimdi böyle altından yapılmış ayıcık. Geliyor böyle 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 yapıyor böyle. Ekrana yüzü yirmi saniye boyunca falan duruyor böyle. Bir de gözleri falan da yok.
Ben ona bakmıyorum.
Gözleri falan.
Oha, hareket etti.
Kafasını Freddy yaptırıyor onu. Freddy ile yer değiş. Şu an tehlikeli şeyler var.
Abi aç, açık tutma.
Eyvah.
Foxy gitmiş mi diye bak.
Oha! Oha! Arkadaş! Dakikasında korkuttular. Bu ne?
Saat daha birdi.
Ö o, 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 nasıl geldin sen? Nereden geldi la?
Hangisi Golden Freddy?
Bu Golden Freddy belirli bir şartlarda ortaya çıkıyor. Saat beş gibi ortaya çıkması lazım. Shop'a girelim.
O bir şey alamazsın. Gerçek para istiyor.
Aslında alabiliyorsun. yedinci geceye geçtiğin zaman bunları satın alabiliyorsun.
Sen kimi alırdın? Ben Bonnie.
Hepsi bedava geliyor zaten beşinci gece.
Ben Bonnie'yi alırdım.
Çok güzel aslında bunlar. Çok iyi. Neyse bir, bir kere daha oynayalım.
Ben Foxy'ni alırdım.
Neden? Fox, Foxy'ye normal bakabiliyorsun da diğerleri daha önemli.
Aynen Freddy'yi alırdım ben.
Ben hepsini alırdım. Teker teker geliyor çünkü bedavaya hepsi.
Hmm.
Bence bir bak.
Video izlemen gerekiyor ama. Altıncı gece vallahi o ne biçim gece.
Saat birken kapıları kapat bence.
Altıncı gece sıkıntılı gece.
Efe sen böyle bir yerde tek başına olmak ister miydin?
Ben fakir olsam burada çalışmam vallahi. Ek, ekmek parasından daha az para veriyorlar. Ekmek alamayacağın, alamayacağın kadar az para veriyorlar.
yirmi beş kuruş mu?
Bilmiyorum da ama ekmek parasından daha az para veriyorlar. Öyle değil.
Abi kapat ya.
Hayır şey diyeceğim. İki kişi hayır hayır öyle değil.
Orada. Ha bak kapatamayacaksın. Abi bak kap
Öyle yapmayacaksın, bakmak zorundasın.
gitmiş.
Şş, bu da git.
O da gitmiş. Kapı gitti.
Böyle bir yerde tek başına olmak ister miydin?
Hayır. Böyle bir yerde ben çalışmamla
Fakir olsan bile
İki kişi har har böyle macera şeyiz falan. Takımıyız falan geziniyoruz böyle bir yere giriyoruz böyle.
ben
Durur muydun? Ama böyle bir şeyler olduğunu biliyorsun. Durur muydun?
saat bir.
durmazdım.
İki kişi?
İki kişi olsa dedim.
Freddy'ye bak.
Aynen. Çünkü zarar vermiyorlar.
Çünkü hayır, senin kafanı kopartıyorlar.
Korkutuyorlar.
Gerçek.
Yiyorlar seni. Gitti. Ne çabuk gitti.
Bak hemen gitti lan. Ben de anlamadım da.
Foxy gitti.
Saat iki bence üçte falan.
Şu an iyi gidiyoruz. Bence yine dörtte Foxy atakları falan olabilir derken Foxy geliyor şu an.
Foxy gitmiş. Hatta bakalım mı ona? <gasps> Freddy var.
Kapıyı da kapat buradan. Şu kapıya.
Koşarken gördü.
Evet koşuyor ki o.
Bakalım Freddy orada.
Ya Freddy git.
Orada.
Git işine, vallahi git işine Freddy.
Freddy orada duruyor.
Kapıyı biraz kapalı tutmak lazım. Biraz da açık. Freddy burada ökü dikiliyor öyle. Rahatsız edici öyle dikilmesi.
Bonnie'nin bakışı yani çaprazlama bakıyor.
Öleceğim, geçemeyeceğim ben. Altıncı geceyi geçersem kafayı yerim la. Düşünsene. Özel gece açılıyor otomatik özel gece.
Foxy gitmiş.
Foxy değil la. Chica. Chica buraya geldi.
Hala orada abi, kapatamayacaksın, hatırlıyorum.
Freddy'den kurtulduk.
Gitti.
Yok kurtul.
Yok hala. Gitmiş. Foxy'ye bak.
Oyna.
Foxy gelme lütfen. Allah'ını seviyorsan.
La.
Bak Foxy olmasa var ya oyun bitmişti. Fox.
Bakalım tekrar koşarak görürüz belki.
Ben koşarak görmeyi sevmem.
Kapıyı kapattığımızda biz koşarak gör görüyoruz değil mi? Çünkü güvenli olalım diye.
Vallahi yenersem kafayı yerim ama yenemem.
Yenemiyoruz.
Pil pil yok. Pil de yok çünkü. Pil yok, bir şey yok.
Oy.
Yenilirim la. Saat daha gece dört zaten.
Nerede?
Yenilmemek işten bile değil.
Gitti.
Baba, baba, yalnızlık hissediyorum diyor bana, kalkıyor kapıları kapatıyor yelloz bu. Seni yelloz seni. Gel buraya.
Hızlı bakmak lazım.
Saat beş. Geberdin. Geberdin işte. Geberdin. Bence kameralara bakma artık.
Yani onun geleceği o kapıyı kapatsaydım bence yenerdim. O ka Freddy'nin olduğu kapıyı kapatsaydım ben yenerdim ya.
Bir şey soracaktım sen. Kredi kartımızın hesabı tarihi ne zaman?
Neyse arkadaşlar, bugünkü bölümümüzün de sonuna gelmiş bulunuyoruz. Beğendiyseniz beğenmeyi, beğenmediyseniz beğenmemeyi, beğenmemeyi, abone, abone olmayı ve yorum yapmayı unutmayın.
yirmisinde hatırlat bana. on beşini geçen ilk cumartesi hatırlat.
Bye bye.